Bak işte bu onun sesi, birazdan götürecek herkesi. Duydunuz mu? Geliyor LILLABO Ekspresi. İlk durakta inecek kimisi, son durağı bekler birisi. Yaklaşıyor sesi alıp götürecek herkesi. Yolculuğun en keyiflisi geliyor LILLABO Ekspresi. Senin durağın hangisi? İşte geldi LILLABO Ekspresi. Yolculuğun en keyiflisi geliyor LILLABO Ekspresi. Senin durağın hangisi? İşte geldi LILLABO Ekspresi.
Bugün yaşadığım en sıkıcı gün.
Acele edin! Acele edin! Kaybedecek zaman yok! Çok önemli bir teslimat. Geç kalmamalıyız. Acele edin! LILLABO Ekspresi'ne hoş geldiniz. Birazdan ilk durağa varacağız.
Zıp zıp fistan.
Çok önemli bir istasyonu.
Zıp zıp teslimat.
Biletler lütfen. Biletsiz yolcuların inmesi gerekiyor. Aman tanrım! Altından bir bilet. Bunu her gün rastlayamazsınız. Sizi altın vagona götüreyim.
Aman tanrım, şu şekerlere bak. Bunların süt dişlerine neler yapabileceğini bilmiyor musun? Sonra güzel sarayımın inşaatını nasıl tamamlarım ben?
Sonraki istasyon Parlak Dağlar.
O, aydaki adamın ta kendisi. Tüm dilekleri o yerine getirir.
Peki ya yıldızlar? Onlara niçin ihtiyacı var?
Onlar kayıp düşen dilek yıldızları tabii ki. Aydaki adam dilekleri alır ve listeye yazar. Ardından yıldızları yeni pillerin takılması ve iyice parlatılması için gönderir. Böylece tekrar parlayabilir.
Böğürtlen çağırdı.
Son durak. Herkes insin.
Margaret, Margaret, akşam yemeği zamanı.
Bak işte bu onun sesi, birazdan götürecek herkesi. Duydunuz mu? Geliyor LILLABO Ekspresi. İlk durakta inecek kimisi, son durağı bekler birisi. Yaklaşıyor sesi alıp götürecek herkesi. Yolculuğun en keyiflisi geliyor LILLABO Ekspresi. Senin durağın hangisi? İşte geldi LILLABO Ekspresi. Yolculuğun en keyiflisi geliyor LILLABO Ekspresi. Senin durağın hangisi? İşte geldi LILLABO Ekspresi.